13 Kasım 1963 Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nda tarihi skor. Kupa Galipleri Kupası ikinci turunda Lizbon'da karşılaşan Portekiz'in Sporting Lisbon takımıyla Kıbrıs Rum kesiminin Apoel takımı arasında oynanan ilk maç tarihi bir skora sahne oldu. Sporting ilk yarıda attığı 6 gol, ikinci yarıdaysa kaydettiği 10 golle Apoel'i 16-1 mağlup etti. Bu skor Avrupa Kupalarındaki en gollü maç olarak tarihe geçti. 13 Kasım 1964 NBA efsanesi Bob Pettit 20 bininci sayıya ulaşan ilk NBA oyuncusu oldu. Amerikan basketbolunun büyük yıldızlarından Bob Pettit, bütün spor hayatını geçirdiği St. Louis Hawks'la 13 Kasım 1964 tarihinde çıktığı maçta 20 bininci sayısını attı. NBA tarihinde 20 bin sayıya ulaşan ilk oyuncu olan basketbolcu altın kaplamalı bir kupayla ödüllendirildi. Bob Pettit bundan bir yıl sonra basketbolu bıraktığında toplamda 20.880 sayı atmıştı. 13 Kasım 1999 2000 Avrupa Şampiyonası playoff mücadelesinde A milli takım avantaj elde etti. A milli takımımız 2000 yılında Hollanda ve Belçika'nın ortaklaşa düzenleyecekleri Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılabilmek için Almanya, Kuzey İrlanda, Finlandiya ve Moldova ile aynı grupta bulunuyordu. Grubu Almanya'nın ardından ikinci bitiren A milli takımımız İrlanda Cumhuriyeti ile playoff maçı oynadı. İrlanda, uzun boylu futbolcularıyla fiziğe dayalı, tipik ada futbolu oynayan bir takımdı. Ayrıca forvet hattında Avrupa futbolunun en etkili oyuncularından biri olan Robbie Keane bulunuyordu. Mustafa Denizli yönetimindeki milli takımımız ilk maçı 13 Kasım 1999 tarihinde Dublin'de oynadı. Kalecimiz Rüştü'nün harika oynadığı bu maçı 79. dakikaya kadar 0-0'da tutmayı başardık. Ancak 79. dakikada Robbie Keane'in golüyle 1-0 mağlup duruma düştük. 4 dakika sonra ise Carsley'nin ceza sahası içinde topa elle müdahale etmesi sonucunda kazandığımız penaltıyı Tayfur İrlanda ağlarına gönderdi ve bu zorlu maçtan 1-1 beraberlikle ayrılarak 2000 Avrupa Şampiyonası'na gidebilmek için rövanş maçı öncesi büyük avantajla Dublin'den döndük.
13 Kasım 2003. Teniste milli gururumuz İpek Şenoğlu dünya sıralamasında. Milli tenisçi İpek Şenoğlu, Türkiye'nin Wimbledon, Roland Garros, Amerika Açık ve Avustralya Açık oynamış ilk sporcusudur. Dünya sıralamasında ilk 52'ye yükselmiş tek Türktür. Tenis dünyasında Türkiye'nin en başarılı raketi Şenoğlu'nun kortlardaki bu önemli kariyerinin ilk ayak sesleri 2003 sezonunda geldi. O sezon sonu tenisteki dünya sıralaması Los Angeles'ta açıklanırken Şenoğlu teklerde 311. Çiftlerde ise 223. olarak Türk tenis tarihinde bir ilke imza atmış oldu. 13 Kasım 2017. İtalya 60 yıl sonra Dünya Kupası'nda yok. 2018 Dünya Kupası elemeleri sonrası playoff oynamaya hak kazanan İtalya, 1-0 yenildiği maçın rövanşında İsveç'le bu kez kendi sahasında karşılaştı. Mücadele golsüz sona erdi ve Dünya Kupası biletini alan ekip İsveç oldu. İtalya böylece 1958 yılından sonra ilk kez bir Dünya Kupası'na katılamadı. 2006 Dünya Kupası'nı kazanan kadroda da yer alan İtalya milli takımının kalecisi Gianluigi Buffon, bu maç sonrası gözyaşları içinde milli takımı bıraktığını duyuruyordu.